Baba baba, okulda kuş var.
Okulda kuş mu var?
Evet.
Ha, nerede?
8. sınıflarda.
Yukarıda mı? Hadi gidelim. Hadi çıkaralım onu, yazıktır. Hadi gir sınıfa.
Çok şey oluyor.
Açılmaz. O nasıl açılacak? Bunlar da açılmaz ki. Hadi aç. Aç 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 aç. Öbür tarafa. Heh, öyle. Öyle. İki tane. Ama kuyruklarını koparma ha. Dikkatli ol. Kuyruklarını koparma. Kuyruklarını koparma, öyle kopar. Dur dur dur. Tamam böyle gel, bir tanesini ben tuttum, bir tanesini sen gel hadi. Dur şu kapıyı kapatalım. Çünkü bu pencereyi kapatalım, buradan içeri giriyorlar çünkü. Heh. Hey. Açma açma, hayır tut. Gel gel aşağı gel. Gel. Bilmiyorum. Şimdi onu kurtardık, hadi uçuralım. Uçur. İki elinle uçur. Hayır sen ikisini de uçur. Uçur. Evet o gitti. Bunu da ben uçurayım mı? Sen beni çek. Sana da kuşu çekeceğim, tamam mı? Evet arkadaşlar. Mehmet Ali uçurdu, şimdi sıra bende. Hadi bakalım.